Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serkan, kanalıma hoş geldiniz. Hatta videoya geçmeden önce kısaca bir, bir dakika hemen parmak kaslarını geliştirirsen, abone ola basarsan çok mutlu olurum. Şöyle bir dakika, oyunun gerçekçilik açısından biraz daha sesini yükseltebiliriz. Ama bunun da ayarı yok. Oyunumuz The Last Job. Yani namı değer korku oyunu, böyle biraz basit grafikler falan görünüyor ama evde yalnızım. Umarım kötü bir şey. Bir dakika bir dakika bir dakika oğlum, bu sesi kız. Kız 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 kız. Hayvan gibi ses geliyor. Oho. Yemin ediyorum altıma yapıyordum az kalsın. E önümü göremiyorum. E buradan da önümü göremiyorum. Lan nereye gideceğim ben? Bir dakika. E, e hani? Kapı açılmıyor. Buradan mı çıkacağım anlamadım ki. Oy. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi biz e, bir dakika tuş atlamalar falan, tuşlara bakıyorum. Hangi tuş ne işe yarıyor? Aha. Tamam. E aç. Burası kapalı. Tamam. Kanka nasıl açacağım ben burayı? E açılmıyor. Ananı avradını, bir dakika bir dakika. Ha bir dakika, ben bunu öğreneyim hemen geleyim. Evet arkadaşlar, anahtar varmış galiba buralarda. YouTube'dan baktım, anahtarı aynen burada. Yalnız izledim biraz, baya bir korkunç. Ben sesini kısmam lazım. Oynayabilirsem de o da bir ayrı şey olur. Lan baya kötü yerler varmış. Yani bir baktın oynamadım valla. Baya bir ürkütücü sahneleri var. Şöyle açtım, anan dur bir dakika. Az önceki giriş var ya, beni baya bir etkiledi. Şöyle bir girdim içeriye. Oy. Lan dur oğlum, arkamda kimse yok değil mi? Bunları alabilir miyim? Alamıyorum. Lan şimdi benim amacım burada ne yani? Ben ne yapacağım ki burada? Şöyle bir dakika bir dakika, ürke ürke giriyorum. Hatta gözlerimi de kapatıyorum. Kanka geldim bak kimse, oğlum bir anda çıkmayın lan.
Şöyle bir dakika bir dakika. Arkamızı da kontrol, arkamızı sağlama oğlum, gelmeyin lan. Arkamızı sağlama aldık, arkamızda bir şey yok. Şöyle buralara geldim bir dakika. Lan dur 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 oğlum, vallahi var ya yemin ediyorum. Kapat lan kapıyı. Ee, dur bir şey var mı, bir şey var mı? Yok. Yemin ediyorum var ya kalp nabzım bir anda böyle fırladı. Hani ben burada ne yapacağım ki, amacım ne yani, ne ne? Ne yapmam gerekiyor? Aa dur, oyun kastı. Oğlum inşallah bir şey olmaz, oyun kastı bir dakika. Neyse burada bir şey yok. Şöyle geldim bir dakika. Şuraya bir gireyim. Tamam burada da bir dakika lan, kapat bu kapıyı. Aa burada bir şey var. Dur dur basmadım bir şeye. Bilgisayar açım. Aslında ben burayı gördüm ya. Bir dakika. Neydi şifresi? Oy bir dakika iptal. iki dört dört. Neydi başka? Aa bir dakika iki iki. Dur lan yanlış yaptım. Lan korkudan heyecan, yemin ederim var ya korkudan yanlış yaptım. Aa bir dakika bir dakika, hop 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 hop. Aha para. Abicim yanlış anlama. Paraya biraz ihtiyacım var da. Şöyle kapıyı açayım. Dur bir dakika. Dur. Oğlum gerizekalı, buradan sonrasını niye izlemedin ki? Gir lan buraya. Kapıyı kapat. Ee, burada bir şey yok. Lan kapıyı kapatma hemen. Burada bir şey yok. Tamam buradan çıkıyoruz. Lan bir dakika. Bir dakika, bir şeyler gördüm sanki. Ay ay ay. Ne gerek vardı ki şimdi bu oyuna? Ben de anlamadım ki, saçma sapan. Aşağı mı ineyim ki bilmiyorum ki. Aha dur.
This is Agent Dorothy Kowalski, I D number three nine four five, calling from
otuz dokuz kırk beş, otuz dokuz kırk beş. Ne otuz dokuz kırk beş oğlum?
We need you to come down to the station again, Mister Heimler. Last week at the hearing, you lied to us, saying you haven't been in touch with the missing person. Well, we found proof saying otherwise.
Buradan mı geliyor?
Now, we need you to come down to the station again as soon as possible. You are not accused of anything, Mister Heimler. We just need to set your story straight.
Arkadaşlar bu videoyu biraz kısa tutayım. Eğer çok beğenilirse, hoşunuza giderse şey yaparsınız. Aa dur bir dakika. Aa vallahi açıldı. Hoşunuza giderse ikinci bölümünü çekerim. Olur mu? Bence olur. Süper olur.
Şöyle kapat. Oy. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu ne lan? Eee bas. Hani ne oluyor ne? Aha. Aa. Ne? Ana ne avradını, ana ne avradını. Ne oldu? Oy bu ne lan? Git lan buradan. Git. Oh. Oh. O neydi oğlum? Ana ne ya? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan bir şeyler oluyor ama. Bir dakika çözemedim. Bir dakika buraya geleyim. Aa burası açılıyor. Bir dakika açılmıyor lan hani burası. Arkadaşlar bence bu video burada kalsın. Eğer hoşunuza giderse oyna derseniz oynarım. İnşallah demezsiniz. Baya bir saçma sapan bir şeydi. Neyse kendinize iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın bu arada. Hoşça kalın.